Merhabalar arkadaşlar. Bugün köklü sayı sorusu çözeceğiz. Güzel bir köklü sayı sorusu. Özellikle iki kare farkının mükemmel saklandığı bir köklü sayı sorusu. Şimdi sorumuza bir geçelim. Şimdi sorumuzda bir bakarsak kök 5 var, kök 3 var, 2 var. Ne alaka değil mi? Şimdi ne yapmak istiyor insan? Bir ortak paranteze alayım diyor. Hani kökler falan yapardık ya. O yok. Diyor ki belki şey vardır, kök dışına çıkıyordur. Kök 5, kök 3, yani bu 5 ile 3 asal sayı, kök dışına da çıkmıyor. Eşlenik yapayım bari diyor. Bir bakıyor ki paydada 3 tane sayı var. O zaman eşlenik de çok sıkıntılı. Yani o zaman bir şey yapamıyoruz normal yollarla. Ne yapmamız lazım? O zaman normalin dışına çıkmamız lazım. Şimdi o zaman normalin dışına bir çıkalım. Şuradaki 2'yi gördük mü? Kopyasını veriyorum bakın. Şuradaki 2'yi gördük değil mi? Kök 5, kök 3. 5 ile 3'ün farkı ne? 2'yi veriyor. O zaman ben bu 2'yi böyle yazmam ki. Nasıl yazacağım hemen bakalım. Kök 5 artı kök 3 artı. Şimdi şu 2'yi nasıl yazdığıma bir dikkat edelim. Kök 5'in karesi eksi kök 3'ün karesi diye yazdım. Yine 2 yapar mı bu ifade? Yapar. Kontrol edelim. Kare ile karekök gider 5 olur. Kare ile karekök gider 3 olur. 5 eksi 3'ten yine 2'yi verdi. Çok güzel oldu şu anda. Çünkü burada iki kare farkı varsa hemen nasıl yazarım ben şu iki kare farkını? Neydi iki kare farkı? Onu da hemen şurada bir hatırlayalım. A kare eksi B kare gibi bir ifade görürsek bu karesi alınan sayılar var ya, A ile B. Ne yapıyorduk bunu? A eksi B, yani bu karesi alınan sayıları bir çıkarıyorduk. Sonra bir de toplayıp çarpıyorduk. Tamam, şimdi bunu gelip buraya uyarlayalım o zaman biz. Evet, şöyle yapalım. Şimdi şurayı yazacağız bakın. Şurayı iki kare farkından yazacağız. Oraya kadar bir gelelim. Şöyle kök 5 artı kök 3, kök 3 ve hemen şurayı yazıyorum. Kök 5 eksi kök 3. Bir çıkardım bu karesi alınan sayıları, bir çıkardım. Bir de topladım. Güzel. Şimdi olayı gördünüz mü? Şimdi olayda ne var yukarıda? Yani olay dediğimiz şeyde. Şimdi şurayı bir sayı gibi düşünürsek, şurayı bir sayı gibi düşünürsek, burayı bir sayı gibi düşünürsek, dikkat ederseniz kök 5 artı kök 3'ler ortak değil mi? O zaman hemen kök 5 artı kök 3 parantezine alıyorum. Şimdi burada neyle çarpmış? Hocam burada bir şeyle çarpmamış demiyoruz. En kötü ihtimalle önünde ne vardır? Görülmeyen 1 değil mi? Görülmeyen 1 ile çarpıyor. Artı peki burada neyle çarpmış şu ifadeyle? İfadede kök 5 eksi kök 3 ile çarpmış. Kök 5 eksi kök 3 ile çarpmış. Şimdi gördük mü acaba ne olduğunu? Evet, artık gördük. Niye? Parantez içiyle şu aşağıdaki ifade aynı. 1 var, 1 var, kök 5 var, kök 5 var, eksi kök 3, eksi kök 3. Bunlar sadeleşti ve geriye ne kaldı? Kök 5 artı kök 3 kaldı. Demek ki cevabımız kök 5 artı kök 3 olacak. Çok güzel bir köklü sayı sorusuydu. İki kare farkının saklandığı, gizlendiği çok güzel bir soru. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar, kolay gelsin.